Yağı yok. Haşkaşı sürte sürtelerdi. Tenekenin üstüne gorladı. Şöyle ellerinde yuvalarladı, yuvalarladı. Ondan sonra ucundan tut.
Bir şepetin arasına dürüm yaparlar.
Onu dürüm de yaparlardı. Kiptirden onu derlerdi. O haşkaşın ışığında vıldır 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 yanardı o. Ondan, ondan durduk biz.
Haşkaşın ışığında duruyordunuz.
Haş, sürtük haşkaşın ışığında şöyle yuvalama yapar, şöyle tutturuverirler. Orada pırı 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 haşkaş yanar. Demin dedim ya, hayvanların hatılında yatardık. Ondan sonra onlar aklıma geldikçe, şimdi de bu işi aklıma getirdikçe üzülüyorum işte. Ama bir memleket var da çakır çakmak taşından, taşından. Hiç aşılmaz da boranından kışından, canım kışından. Bir şehir var da varan ölür dışından.